Selam dostlar, Heavy TV'ye hoş geldiniz. Silence oyunumuzun 9. bölümündeyiz. Maceramıza yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biliyorsunuz çok tatlış bir hikayemiz var. En son kardeşimizin kraliçe olduğunu öğrenmiştik bir önceki bölümde ve tuhaf bir yere gelmiştik.
Hello, Sadler. Man, am I glad to see you. You look good.
Kardeşimiz ve diğer kahramanımız heykel olmuştu ve bu heykelden nasıl tekrar onları insan yapacağız onu bulmaya çalışıyorduk.
Better than last time. Our last encounter wasn't exactly what I'd call a fond memory, but you aren't feeling judged. I mean, it's not your job to tell people things they don't want to hear.
Bu sinematiği bir önceki bölümün sonunda izlemiştik arkadaşlar.
Our
En son yine buradan başladı oyun.
And you're still the same child.
Yeniden izleyelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı
Statues up there, are they really Renie and Kira?
They are.
unutmayın. Ayrıca bildirim çanını da açmayı unutmayın ki yeni videolardan haberdar olun.
Why? Why?
This is a test for you, Sadler.
Maceramız 4K kalitede PlayStation 5 farkıyla devam ediyor.
A test that has already begun. Are you able to do the right thing this time, Sadler?
Bu sinematiği
Of course.
You can start by freeing Renie and Kira, by giving them their lifelines back.
daha önce izleyeceğimiz için hiç üzerinde durmuyorum. İzlemeyenler varsa bir önceki bölümün sonunda aynı sinematik var.
I will provide you with a magical throne. Remember, the throne is a symbol for the ruler of silence, and it will work accordingly.
Bunun kim olduğunu, ne olduğunu bir önceki bölümde az çok
Do you understand?
anlatmıştık.
Yeah.
Yes, yes, anladım. Evet, şimdi bakalım maceramıza yeniden. Mumlar var burada.
Pretty romantic.
Çok romantik.
Expecting anyone?
Those are no mere candles.
Birini mi bekliyorsun?
They're lifelines.
Ne oldu lan? Hapşırdık mı?
If a flame expires, so does a
Achoo!
Eğer
life.
Oops. Sorry.
ateşler sönerse yaşam da olur. Alkol başarımı. Alkollüymüş bunlar herhalde. <laughs>
Is that Renie's candle? Or Kira's?
Bunlar kimin? Rini'nin mi? Kira'nın mı? Kimin mumları?
Renie?
Onlar öldü mü?
No.
Bakalım buradan gidelim. Biz nereye geldik? Nerede olduğumuzu önce çözelim. Burada taht var.
So that's the fabulous throne. There's something written on it. A state of melancholy blinds you with darkness. Great fool once said that.
Melankoli durumu seni...
Let's see what it does.
Hadi bakalım ne olacağını görelim. Oturunca ne oldu?
Nothing.
Bir şey olmadı.
Bakalım ne olabilir. Şunu bir alalım.
That reminds me of cold evenings in the rain, when I was pointing the way to the circus with my lantern, and nobody visited.
Al bakalım. Bunu nereye koyacağız? Tahta mı? Hı. Tahta birisi oturunca bir şey olmadı.
Nothing.
Başka neresi var buralarda?
I'll free you, Renie. It's all I'm good for.
Rini'nin heykeli burada.
That reminds me of cold when I was and no
Şöyle alacağız ama bunu. Şuraya çekince alıyor. Diğer tarafı çekince almıyor. Bir şeyler konuşuyor. Az önce de bunu yaptık.
nothing.
Yok. Burayla ilgili bir şey yok. Ha, ona mum mu koyacağız acaba? Bir dakika. Evet, onun içine mum koyabiliriz. Şöyle bir gidelim bakalım. Oradan mum alıp onun içine koysak olabilir.
Renie?
Dur, yine değil ya.
No.
Bunu Kira'ya.
Kira? No.
O da değil. Allah Allah. E sen?
Kira?
Kira?
Yes, score!
Heh. Evet. Şimdi doğru. Sözü söyleyince aldık bunu. Tamam. Şimdi onu bununla yakacağız. Hı. Al bakalım. Koy bunun içine. Yak daha doğrusu mumu.
Crap, the candle's too long.
Çok uzun diyor. Nasıl keseceğiz?
If brute force won't work, just use more of it.
Hı.
This whole Kira's lifetime thing is just metaphorical, isn't it?
Bir daha kır. Hı.
I mean, the candle length doesn't have anything to do with her actual lifetime, right?
Tamam.
Right?
Şimdi oldu. Buraya mı Kira'ya mı sallayacağız? Gel bakalım.
That's more like it.
Bu Kira'nın zaten. Bu ne? Bir şart çıktı.
The light of life for the shard.
That's a pretty good deal for me.
Yaşamın ışığı için bir şart. Bu şartı şimdi ne yapacağız? Bakayım kime vereceğiz. Şart, bunu konuşalım.
This magic throne doesn't do anything at all.
Hiçbir şey yapmıyor bu büyülü taht.
You can't expect a frog to play a concert just by putting it on a piano.
Hmm? What's that supposed to mean?
Ne piyanosu be?
The throne belongs to the ruler of silence. And that is not you.
Ve bu sen değilsin. Ha, oraya bizim kardeşimiz oturacak galiba.
Only true royal hearts will reflect in the shard.
Anlaşıldı. Sadece doğru. Ne yapacağız bunu şimdi? Ne yapacağız ki? Bir yerden yansıtmamız lazım. Ya da bir yere oturtmamız lazım. Nereye? Ne yapacağız? Heh, buldum.
There it is!
İşte burada. Aynayı yansıtıp da bulduk bak onu.
Careful now.
Dikkatli ol şimdi. Doğru mumu bulduk. Şimdi onu Rini'ye götüreceğiz herhalde. Bu da Rini'nin mumu.
Renie's got both hands full. She can't hold her candle like that.
İki eli de dolu diyor.
Only he'd stop crying for a minute.
Taşıyamaz diyor. Biraz ağlamasının durması lazım. Buraya koyalım.
Wow!
Oo.
Bravo!
Bravo. <laughs> Nasıl bir şeydi? Bravo. Heh. Şimdi
Renie's got both hands full.
ha, doğru diyor, dur.
She's holding her lifelight, burning bright.
Bu zaten bizimkisiydi ya.
Everything's okay. I take the waterfall as a good omen. Life is a stream or something like that.
Şimdi bunu nereye verebiliriz?
Şimdi bu candle'ı koyduk.
And stop.
Ve dur. Şunu, önce dur. Şunun elini boşaltmamız lazım. Ha. Buz yaptık bak o şeyleri. Ha. Lan Renie, lan Renie. Al bakalım şimdi. Lan ne oluyor? Üstümüze düşüyordu neredeyse. Al bakalım.
And now leap, you little hopper.
Hadi bakayım Little Hopper.
Sadwick!
Renie! Sadwick!
Ew, what's the big idea? And what am I supposed to do with the lantern?
Hoş geldiniz.
Don't throw it away!
Asma sakın onu.
You look like a grandma.
Huh?
Your hair.
Yaşlı bir nineye benziyorsun.
You look older.
Hey, you know what?
Saçı beyazlamış.
Shauna's waiting for us in there. Come on.
Saçı tam beyazlamış artık. Evet, bulmacayı çözdük.
All right, I did it!
Bunları hayata döndürdük.
Here we are.
Başardık.
Come closer.
Selam. Selam.
Ah.
Yakınım.
Are you Shauna?
Great Shauna, we want to put an end to the false queen, and we finally have the shard to find her.
Şana mısın?
I know.
You're even more awesome than I thought.
Hey, where is it? It was here a second
Here it is.
Nerede?
ago.
I got it.
Burada olması lazım. İşte burada.
Why? Give it to me.
Shh.
Ver onu bana. Şşt, dur.
Yes. This is a shard from the mirror Sadwick once destroyed.
Yeah, thanks for pointing that out. I'd like extra salt with my wound, please.
Does the shard really have the power to lead us to the throne room?
The light that lets hope shine over the seas.
Gerçekten bu gücü alacak mı?
The light at the world's end.
Huh? Now she's talking like Jameis.
The world's end?
James gibi konuşuyor aynı.
I always knew silence was a dead end.
<laughs> Belirsizce.
The throne room is somewhere in the sea.
Dünyanın sonu mu?
I knew it! We have a ship, so let's go!
Yes, that and even more.
Gemimiz var. Hadi gidelim.
With it, the mirror will be restored again. The land will heal. The false queen will vanish, and with her the seekers.
Ama bu ayna tekrar
That's exactly what we want.
And lost souls will find their way home.
restore olacak.
Hear my prophecy.
Evet. Ve son ruhlar evin yolunu bulacak.
I'm scared.
Cedric, ben korkuyorum. Bir şeyler söyle.
Me too.
Ben de.
Are you ready?
Yeah.
Hazır mısınız?
Yes.
Hadi. Evet.
Shut up, clown!
Listen carefully.
Bir sus.
Prophecy tells, at this day's end, only one of you will enter the throne room.
Ve bu günler bitecek.
Oh.
Sadece taht odasına girdiğiniz zaman.
Right will invert, and the false queen will reflect in the mirror.
No, she won't!
It's the prophecy.
Yansıyacak.
She sent the Seekers, killed our families, took away everything we held dear.
O Seeker'ları gönderdi. Herkes öldürdü.
Give me the shard. You
Hey!
Ver o shard'ı bana.
heard it. Only one of us will enter the throne room, and that'll be me.
Vay şerefsiz, bu bıçak. Sakin ol Kira.
Keira, you don't want to do this.
Bunu yapmak istemiyorsun.
Well, watch me.
İzle beni.
Oh my.
Now go and fulfill the prophecy.
Oha. Oha, bizi öldüreceksin.
All on my own?
Kaçalım bakalım. Spot nerede hakikaten?
Can I bring Spot along?
I can't see his fate.
Spot'u getirebilir miyim?
Really?
Onu gelecekte görmüyorum.
Yes, this creature escapes my third eye.
All right, then I'll choose Sadwick, please.
First, tell me why.
O zaman Sadwick'in seçiyorum.
There is a saying about clouds.
Biraz bakayım, düşüneyim biraz.
If Noah is a cloud, Sadwick is the rain.
Eğer Noah bir bulutsa, ve ben
And if I can't have the cloud, then...
You'll have the puddle.
sahip değilsem
Right. Easy enough, isn't it?
If that is the case, he shall be yours.
Oh, thank you.
o senin olacaktır.
What the? Ow, my back!
Oh, Sadwick.
Kardeşimizi seçtik.
Careful, this old clown needs to stay in one piece. Right, come on.
Tek parça lazımsın.
Let's get going before Kira wakes up. So what's next? We have to sail out while holding the shard into the light, right?
Kira uyanmadan hemen gidelim. Sırada ne var?
Or with wings. Can't you give us wings?
Ya da kanatlarla gideceğiz.
Please, Miss Shauna.
Kanatlarla verir misin lütfen?
Come on, Renie. We can do this on our own.
<laughs>
Let's go to the port.
Bye, Miss Shauna.
Yeah, see you soon.
Bye Bayan Şana.
Then again, maybe not.
Görüşürüz belki ya da bilemiyoruz.
Keep her safe, fool.
Güvende kalın. Evet. Tuhaf bir sonla anladık. Şimdi Spot'un macerasıyla mı devam edeceğiz? Bizi kafese mi tıkmışlar? Oğlum ne yapıyorsun salak salak öyle? Evet, şimdi buradan escape'leyelim bakalım. Şu şekilde çıkabiliriz. Hı. Aa, buradan gidemiyoruz. Niye? Burada ne var? Ha, oradan bir şey var. Tam büyüyeyim. Olmuyor. Aa, yakalandık mı? Hop.
<laughs> O ne? Onlara gözükmememiz lazım. Bu ne? Bunun altına gizlenip gizlenip gidebiliriz. Şunu bir ittirelim bakalım. Ne yapacağız? Şuradan mı çıkacağız? Hı. Tamamdır. Çık çık çık. Oo. Güzel bir şekilde. Buradan şimdi karşıya geçeceğiz yani. Bunu o zaman bu diğer tarafa çekelim bakalım. Şuraya. Dur biraz daha. Şöyle. Şimdi çıkalım. Gel. Ha, dur dur. Dur dur. Burada denge durmamız lazımmış az önce ya. O yüzden becerememişiz. Heh. Şimdi oldu. Balonu aldık. Hı. Şimdi buradan kanaldan doğru yukarı çıkacağız değil mi? Çık bakalım. Olmuyor mu? Niye olmuyor? Şuradan bir daha gelsek. Heh. Yok, yine aynı şey oldu. Şimdi şunda ne var? Burada geç adam var. Bunu şu diğer tarafa doğru çekmemiz lazım herhalde ya. Şuraya. Heh. Şimdi gel. Bakalım. Olmuyor. Şimdi buradan şuradan doğru gitsek. Şu ne? Ha. Bunun bak bir şey varmış. Aa, oraya nasıl çıkacağız? Şu balonu bir alalım ya elimize. Hı. Tamam. Şimdi oldu. Buradan kaçtık bunların elinden. Yakalanmışız bu tuhaf yaratıklara. Buradan kaçmayı başardık.
Look, Renie. Down there's the port and the sea.
Bak Renie, aşağıda ve bir liman ve bir
That means home isn't that far.
deniz var.
Ah!
Huh?
Ah!
Lan.
Ah!
Kira mı? Lan ne oldu? Lan aşağı düştük.
Ne oldu? Koptu ama.
Renie!
Renie nerede? Renie, Renie.
Renie, is that you?
Renie sen misin? Tamam, Renie yere düşmemiş.
Whoa, everything's spinning. Sadwick? Oh, he's still up there.
Sadwick.
It's okay, I'm all right.
Hala yukarıdasın. İyiyim, tamam. Aha, yaratıklar geldi. Aa, şart var.
<laughs> Cool. Totally.
Ama o şartı bırak ama.
That's not a cookie.
O yemek değil.
With icing and sprinkles, just like Miss Clark used to make. Hey, what are you doing?
Şş, bırak onu, bırak.
Hey, stop!
Nereye götürüyorsun onu?
That's not yours!
Hey dur. O senin değil.
Oh, no.
Hayır. Hadi şart gene gitti ya. Şimdi 2 saat şartı arayacağız. Aa, bizimkisi geldi. Spot. Hey Spot. <laughs> Hoş geldin.
Oh, Spot. <laughs> Spot, I'm not sure about jumping.
Spot. Zıplayabileceğimden emin değilim. Zıpla bakayım.
That's pretty high.
Çok yüksek. O zaman kendimizi bir şey yapalım. Hı. Şimdi olur. Gel bakalım.
Great idea! Watch out, here I come.
Güzel fikir. Hadi.
Geronimo!
Hop. Tamamdır.
Oh, Spotty, I'm so glad you're okay. Ah.
İyi olduğuna çok mutluyum. Aha geldi.
There you are again.
Hey yine sen.
Look at that, Spotty. Spot?
Spotty. Ay korktu. Kaç kaç kaç.
Where'd you go? Loomies don't mean any harm. They just want to play.
Loomis sana zarar vermez. Onu hapse atmıştı vallahi onu. Şimdi. Ne haber? Bak burada bir kırık bir boru var.
Hello? Anybody there?
Renie?
Orada biri var mı?
Sadwick!
Aa.
Are you all right?
Yeah, I'm okay. I just,
Ha, orada ses gidiyor.
Lost the shard?
Exactly.
Şartı kaybettik.
It's okay.
Evet.
I'll help you look.
Okay.
Tamam, sana nasıl yardım
I just need to...
Get down somehow?
edebilirim bakacağım.
Right.
Just let me know if I can help.
Hadi Bakalım.
Right back at
Nasıl yardım edeceğiz bir bakalım.
Spot, you're alive!
Spot, yaşıyorsun.
Take good care of Renie, okay?
Renie'ye iyi bak, tamam mı?
Better than I did, at least.
Tamam. Şimdi bir bakalım etrafa.
You can come back. The Lumi is gone.
Spot, geri gelebilirsin. Lumi gitti.
You know what? You can help me look for the shard. A Lumi.
Bana şart için yardım edebilirsin. Lumi onu aldı. Korkuyor. Hı, tamam, geldi mi? Aferin. Burada kuyu var.
Hey, you thief!
Hey seni hırsız. Bekle, alacağız seni oradan.
The shard's not in there.
Şart burada değil. Bir markete gidelim. Aa, Seeker'lar var burada. Tüm marketi ele geçirmişler. Ama tabii bizi göremiyorlar. Ve duyamıyorlar. Ama Spot'u görebilirler. Spot korkma canım.
Stay put, Spot. There's a seeker.
Bir saklan. Seeker'lar burada.
I wonder what that does.
Bu ne? Bakayım bu ne olacak? Ne oldu? Hiçbir şey olmadı.
Hmm?
Burada ne var?
Oh, there are even more Lumies. 1, 3, 7.
Aha, buradalar. 7 tane Lumi var.
There's the shard. The Lumies have it.
Şart burada.
Oh, I can't send Spot down there.
Spot'u aşağı gönderemem.
First, the Lumies have to leave.
Önce Lumi'lerin gitmesi lazım. Lumi'lerle Seeker'ları mı?
Whoa!
Ha. Lumi'lerle Seeker'lar mı savaşıyor? Bakalım.
I'll take the line with the hook with me.
Tamam, burada bir çengel var.
With a foul fish smell, I'll drive the Lumies away instead of luring them.
Balık kokuyor. Başka ne var burada?
Picked clean. Whenever something tasty was missing in the orphanage, the Lumies ate.
Mum shop var orada.
I never saw them, but Sarah Marie said they did.
Kanala doğru gidiyor. Dur şunu. Ne yapabiliriz?
Now it's blocking my view, stupid seeker.
Seeker'ı. Seeker benim görüşümü kapatıyor. Aptal Seeker.
Ew, that stinks.
Çürümüş meyveler var burada. Biz gidelim bakalım kanala doğru. Çözüme ulaştıracağız. Aha, bizim adam orada. Ama Seeker'lar onları görür. Kaç oğlum kaç. Kaçın oğlum kaçın.
Kaçın kaçın. Kaçın da biz de arkadan geldik anca böyle. Şimdi suya bakalım.
Water's not very good Lumi baits. Soap isn't either.
Su lumi, iyi bir lumi yemi olmaz.
The city would be much nicer without all the seekers creeping around.
Kalimar. Bu şehir zaten.
I can't see what's on the poster.
Bu ne? Posterde ne olduğunu göremiyorum.
Probably a circus act.
Büyük ihtimal bir sirk şeyidir.
Stay put.
Bak orada Seeker var. Başka? O markete gidiyor.
First we need the shard.
Şu da porta gidiyor. Önce şarta ihtiyacımız var. Şartı alıp buradan doğru porta gideceğiz. Ama burada gidemiyoruz ya.
Water's not very good Lumi baits. Soap isn't.
Ha, şu çengelle iple ilgili bir şeyler yapacağız. Yem mi alacağız? Dur, o çengelle yapacağız bir şeyleri. Burada yapacağımız bir şey yok galiba. Bir geri dönelim. Ha, şunu şimdi, evet.
I wonder what that does.
Bu neydi? Niye açıyordu bu? Bir şey açmadı. Galiba burada bir şey yok. Bir de bu ilk başladığımız yere bir gidelim. Şimdi buradan çengel atabiliriz bunlara. Gel bakalım. Olta yani. Şimdi ne yapacağız? Çek bakalım.
Maybe I need to lure the Loomies. I wonder what they like.
Bunlara bir yem atacağız ama acaba ne severler diyor. Spatı mı atacağız acaba? <laughs>
If I could lure them out, you could sneak in, Spotty.
Orada bir şey yok. Burada. Uhu. Orada da bir şey yok.
If I could lure them...
Tamam. İşte nasıl? Burada neye bir yem atacağız? Spati'yi atsak işte. Şu şekilde atsak olmuyor mu mesela?
If I could...
Yok.
Bir daha bir
Maybe I need to lower the
Bakalım. Şimdi Sadik'e de gidiliyor buradan. Önce bir şunu bir bitirelim. Mesela burada ne var? Buradan gidiliyor mu buraya? Hayır. Şöyle gidiliyor mu? Hayır. Oraya da gidilmiyor. Tamam. Burası herhalde bitti. Şimdi Sedgwick'e bir uğrayalım bakalım. Sedgwick'e bir gidelim. Herhalde artık oradan doğru bir şeyler bulacağız. Ona buradan doğru yem atacağız büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, ama bunu bir sonraki bölümde yapacağız. Bu bölümün burada sonuna geldik. Renie ve Sedgwick'in maceralarına bir sonraki bölümde devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bildirim çanını da açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Silence'la 4K kalitede PlayStation 5 farkıyla oynadığımız bu oyunumuzu bir sonraki bölümde bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy TV kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.